Bizim yarın Kilyos'ta çok güzel bir plaj partimiz var. Hepiniz davetlisiniz.
Üf, ne partisi ya? Zaten keyfim kaçık.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin arama.
Partiye mi geldin?
Yok, ekmeğimin peşindeyim ben. Çalışacağım, çalışacağım.
Nerede?
Kayseri'de. Kornişon, hardal, patates. Bizim şef salata haline getiremedi. Sen halledersin artık.
Yapma ya. Çok komiksin.
Pratik çocuk ama.
İki kola istedik, iki saat oldu ya.
Biz de neler istedik yirmi senedir olmuyor be.
Esmerim güzelim tut dilim, ben yanıyorum aman Allah çok seviyorum.
Gözlerime
İnanamıyorum.
Benim gördüğümü sen de...
Görüyorum.
Tepsi yakıştı eline ha.
Lisedeyken az garsonluk yapmadım.
Züppe olmaya sonradan karar verdin o zaman.
Evet. Senin serseri olmaya karar verdiğin zamanlara denk geliyor.
Ben aşkın değil, mutluluğun peşindeyim.
Adı Mutluluk yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.